Muhterem kardeşlerim, takriben bundan doksan yıl önce Gaziantep'le beraber Anadolu'nun büyük bir kısmı işgal edilmişti. Tabi sadece Anadolu mu? Ümmetin üç kıtaya yayılan bütün toprakları aşağı yukarı işgal edilmişti. Birbirinden parçalanmış, bölünmüş elli küsür, elli iki, elli beş parçaya bölündükten sonra her birisi bizim bir şehrimiz kadar bile büyük olmayan Avrupalılar tarafından, Avrupa'nın değişik ülkeleri tarafından işgal edildi ümmetin toprakları. Son bir asırdır bu acılar iliklere kadar bütün ümmetin evlatları tarafından yaşanmaya devam etmektedir. Bizim ülkemiz de işgal edildi fiili olarak. Daha sonra bizim dedelerimiz yok denecek kadar kıt imkanlarla cihat ilan ettiler orada burada ve onun neticesinde elhamdülillah zafer kazandılar. Tabi sonrasında neler oldu? Bu fiili işgal bitti ama hükmü işgal bitti mi? O da tartışılır tabii ki. Ecdadımız hangi şartlarda, nasıl ve niçin Kurtuluş Savaşı'nı yaptı? Antepli, Antepli dedelerimiz neden canlarını ve mallarını bu vatan topraklarında sebil ettiler? Her bir Antep'in kurtuluş yıl dönümünde bunun doğru bir şekilde, sağlıklı bir şekilde nesillere anlatılması gerekir. Yıllardır biliyorsunuz, bu son yıllarda elhamdülillah bir farklılaşma, bir değişim, bir dönüşüm yaşanıyor. Yavaş yavaş aslımıza rücu ediyoruz. Yavaş yavaş imanımıza, İslam'ımıza rücu ediyoruz. Yavaş yavaş örfümüze, adetimize rücu ediyoruz. Yavaş yavaş aba ecdadımızın yoluna doğru girmeye çalışıyoruz. Ama biliyorsunuz her sene Antep'in, Maraş'ın, Adana'nın, Erzurum'un, İstanbul'un kurtuluş yıl dönümü fetihler viskilerle, şaraplarla, danslarla, dümbeleklerle kutlanırdı biliyorsunuz değil mi? Hatta bu danslara, dümbek, dümbeleklere, kokteyllere kendi hanımıyla dans etmeye gelmeyenler takibata uğruyordu bürokratlar ya da subaylar, astsubaylar. Düşünebiliyor musun? İlle de arvadını getireceksin, burada milletinin gözünün önünde dans edecek.
Bu da ayrı bir dert. Muhterem kardeşlerim, biz henüz kanları kurumamış, kemikleri çürümemiş aba ecdadımızın naaşları üzerine, şehadetleri ve kemikleri üzerine böylesi nahoş hallerle nasıl çıkarız, nasıl böyle hallere gireriz? Aslımıza dönüş bundan sonra bu günleri vakarına uygun bir şekilde idrak etmek ve nesillerimize de idrak ettirmemizi gerektirmektedir. Önce şunu soralım. Kurtuluş Savaşı niçin yapıldı? Elbette ki mukaddes değerlerimizin muhafazası, başta din ve iman, sonra vatanın mukaddes toprakları, sonra ar ve namus. Kısacası mukaddes değerlerimizin muhafazası için aba ecdadımız kanlarını ve canlarını ortaya koydular, sebil ettiler. Başka bir şey için değildi. Peki bu bahsettiğimiz değerler uğruna canlarını ve kanlarını sebil eden atalarımız mezarlarından kalksalar ve Antep'in sokaklarında şöyle bir dolaşsalar, ne derler acaba? Af buyurun, biz bu züppeler için mi canımızı kanımızı feda etmişiz demezler mi? O aba ecdadın kanları üzerinde dolaşan bu gençliğin hali nedir? Bunlar gökten inmedi, yerden bitmedi. Bu, abala, bu babaların torunları bunlar. Belki de içimizden niceleri o babalarımızın hikayelerini dinledik. Kurtuluş Savaşı'nda neler yaptılar, ne fedakarlıklar yaptılar. Gaziantep'in nüfusunun on üç bin olduğu dönemde altı bin şehit verildiğini yazıyor tarihler. Neredeyse yarı yarıya. Şöyle işte şimdilik yavaş yavaş savaş müzesi ve benzeri müzeler en azından torunlarımıza biraz, birazcık o günlerin kokusunu koklatmaya çalışıyoruz. Ama yine de çocuklarımıza gereken ruhu vermiyoruz. Biraz önce dedim ki Kur'an-ı Kerim'de beş yüz elli tane cihatla ilgili ayet var. Namazla ilgili ayetler elli üç tane, cihatla ilgili ayetler beş yüz elli tane. Namazla ilgili ayetlerin on katı cihatla ilgili ayetler var. Düşünebiliyor musunuz?
İslam yüreklerde hep cihadı ve şehadet aşkını canlı ve diri tutmak istemektedir. Bunlardan bahsettiğiniz zaman bir takım insanlar şunları da söylüyorlar. Ya İslam'ı hep vurucu kırıcı olarak göstermeyelim, Avrupa'ya karşı ayıp oluyor falan diyorlar. Bunu söyleyenler İslam'ın mukaddes cihadını Batılıların kirli savaşlarıyla karıştırıyorlar. İslam'ın cihadıyla Batılıların kirli savaşları hiçbir olur mu? İslam'ın cihadında gaye toprak elde etmek değildir. Kan dökmek değildir. İntikam duygularını bastırmak, tatmin etmek değildir. İslam'ın cihadının bir gayesi vardır. Allah'ın dinini daha geniş coğrafyalara taşımak, daha çok insanı cehennemden kurtarıp cennetlik yapmak, öldürmek değil diriltmektir İslam'ın cihadının gayesi. Tarık bin Ziyad atını denize sürüyor dizlerine kadar, kılıcını da işaret parmağı gibi, şehadet parmağı gibi ön, ileriye uzatıyor ve Ya Rabbi şahit ol, eğer önüme bu okyanus çıkmasaydı senin dinini daha ilerilere götürecektim diyor. İslam'ın cihadının, cihadının gayesi budur. Onun içindir ki gerek Resulullah Aleyhisselam döneminde, gerek sonraki Hulefai Raşidin döneminde vesair bütün dönemlerde İslam ordusu teçhiz edilip yola çıkmadan önce halifenin ya da onun naibinin komutana şu kesin emirleri hep tekrar edilirdi. Önce gittiğiniz yere imanı teklif ediniz. Müslüman olmayı teklif ediniz. Eğer iman ederlerse sakın onlara dokunmayınız. Onlar kardeşimizdirler. Yok eğer iman etmezlerse Allah'ın adıyla onlarla cihad edin. Kadınlara dokunmayın, çocuklara dokunmayın, yaşlılara dokunmayın. Havrasında ya da kilisesinde ibadetle meşgul olan abidlere dokunmayın vesaire. İşte ekinlere, hayvanlara zarar vermeyin vesaire. Bunun da istisnaları olabilir. Ama netice itibarıyla İslam'ın cihadı ile bugünün Batılıların kirli savaşı asla birbiriyle kıyas edemez. Falan yerde petrol bol, hadi işgal edelim. Falan yerde doğalgaz fazla, hadi işgal edelim. Falan yerde uranyum yatakları var, altın yatakları var, bakır yatakları var. Hadi ne yapalım? İşgal edelim. E güçlüler, e birbirine kırdıralım onları. Falan aşiret, feşmeken aşiret diyelim, Sünni Alevi diyelim, Kürt Türk diyelim, Arap diyelim, ayıralım onları, parçalayalım. Ondan sonra konarız üzerlerine.
Bugün dünya petrolünün yüzde doksanı civarındaki hepsi İslam aleminden çıkmasına rağmen İslam aleminin bundan istifade payı yüzde yirmi ila yirmi beştir. Düşünebiliyor musunuz? Öbür yüzde yetmiş beş ve sekseni batılı şirketlerindir. Bunun bile bir kısmını bu işgaller neticesinde birinci ve ikinci Körfez Savaşlarını hatırlayınız. Yıllarca bu ülkelerin petrollerini gasp etti, el koydular. Bu ikinci savaşta otuz dokuz yıllığına Irak'ın petrollerine el konuldu, biliyor musunuz muhterem kardeşlerim? İslam'ın cihadıyla bu kafirlerin kirli savaşları bir olamaz. Bunlar işgal ediyorlar, sömürüyorlar, katliam yapıyorlar. Bizim içimizdeki zalimlere kimyasal silah ve benzeri silahlar sağlıyorlar. Gerektiğinde kullandırıyorlar. Ondan sonra da size ebedi özgürlük diye gel- geliyorlar, ülkelerimizi işgal ediyorlar. Başlarımıza bombalar yağdırıyorlar. Sadece Irak'ta iki milyon insan öldü. Şu anda Suriye'de ölen insan sayısı beş yüz binden eksik değildir. Yarım milyon insan, çocuk, kadın, mazlum insan. Dolayısıyla ha kimse diyemez ki yani, ya da şöyle denilebilir ya bu Müslümanlar da bu kadar avanak mı, neden böylesine bunların dolmuşuna binip de birbirlerine kıyıyorlar vesaire. Muhterem kardeşlerim, insan fıtratı böyle işte, arasına fitne salındığı zaman maalesef bu trajediler yaşanmaktadır. Netice itibarıyla İslam'ın cihadı Batılıların kirli savaşı gibi değildir. İşte bizim aba ecdadımızın gerek Gaziantep'in kurtuluşu, gerek sair memleketlerimizin kurtuluşu için canlarını ve ortalarını, canlarını ve kanlarını sebil etmeleri böylesine mukaddes bir dava uğrunadır. Yoksa işgal etmek, sömürmek, onlara karşı kin ve nefret duygularını tatmin etmek gibi bir gayesi olmuş mudur İslam'ın? Aslında İslam tarihini inceleyip baktığınız zaman İslam ümmeti neredeyse hiçbir zaman saldıran olmamıştır. Hep savunan olmuştur. Onlar savun, saldırmış, İslam ümmeti karşılığını vermiştir. Onlar saldırmış, İslam ümmeti karşılığını vermiştir. İrili ufaklı yüzden fazla Haçlı Savaşı, savaşı vardır tarihte. Bizim çocuklarımıza birazcık ucundan kıyısından anlatılıyor. Şimdi yavaş yavaş Avrupa Birliği'ne girmek falan konuşuluyor ya bir on beş yirmi yıldır. Avrupalılar diyor ki ya nedir bu kin ve nefret? Kitaplarınızı değiştirin. Çocuklarınıza habire savaştan mavaştan bahsediyorsunuz.
Biz kitaplarımızda, çocuklarımızda ucundan kıyısından bize yapılmış işgalleri anlatıyoruz. Siz hiçbir zaman fiili işgali durdurmadınız ki. Sayın hele İslam ülkeleri içerisinde kan, gözyaşı, feryat ve figanın arşa yükselmediği bir ülke sayabilir misiniz bugün? Ve hala birçoğunda işgal halleri yaşanıyor. Benim ülkemdeki bu terör neyin nesidir? Kim çıkarttı, kim besliyor, kim devam ettiriyor? Kim kimi kandırıyor? Muhterem kardeşlerim, çocuklarımıza bu aşkı, bu sevdayı verelim. Dostunu, düşmanını tanıtalım. Adam işgal ediyor, adam soykırım yapıyor, katliam yapıyor. Sonra da Süpermen, He-Man, Örümcek Adam filmleriyle bizim nesillerimizin kafasına işte biz böyle mazlumların yanındayız. Böyle fakirleri kurtarıyoruz. Nerede bir adam dara düşse hemen Süpermen uçuveriyor ve kurtarıyor. Bir adam damdan düşüyor, uçuveriyor, kurtarıyor. Bir kız çocuğu suya düşüyor, boğulacak, He-Man uçuyor, kurtarıyor. Vay be ya, bu Amerikalılar hepsi melek. Bu, bu Avrupalıların hepsi melek. İyilikten başka hiçbir şey bilmiyorlar. Gözlerimizin içerisine bak baka baka küfredercesine, bize sövercesine bizi aptal yerine koyuyorlar. Bizi işgal ediyorlar. Soykırım uyguluyorlar. Yeraltı yerüstü zenginliklerimizi hortumluyorlar, vakumluyorlar, çalıyorlar. Ve bizim çocuklarımıza filmlerle, çizgi filmlerle kendilerini kahraman ve mazlumların hamisi, muhafızı olarak tanıtmaya devam ediyorlar. Ve bizim gençliğimiz buna kanıyor dostlar. Neden mi kanıyor? Cihadı tanımadığı için. Neden mi aldanıyor? Cihadı ve şehadeti bilmediği için, dostunu düşmanını tanımadığı için, doksan yıl önce bu Antep neden işgal edildi bilmediği için. Ben diyorum ki muhterem kardeşlerim, çoluk çocuklarınızın elinden tutup Antep'in eski sokaklarında yürüdüğünüz zaman minarelerdeki şarapnel ve mermi izlerini çocuklarınıza gösterin. Çocuklarınıza cami duvarları, minareler ve eski binaların üzerindeki onca restorasyona rağmen hala ne kadar da derin izler vardır. Şarapnel izleri, bomba güllelerinin izleri, mermi izleri. Yavrum bunu bizim düşmanlarımız şundan şundan dolayı yaptı diyelim çocuğumuza. Anlatalım. Dostunu düşmanını bilsin bizim çocuğumuz. Biraz önce okudum. Ayet-i kerimede Allahu Teala gücünüzün yettiğince onlar için kuvvet hazırlayın diyordu.
Bu her an cihada hazır olmayı gerektirmektedir muhterem kardeşlerim. doksan yıl önce işgal edildi de bizim ülkemiz şimdi işgal edilmez mi zannediyoruz? Oo, bize söz verdiler, bizi Avrupa Birliği'ne alacaklar. Asla bunlar bize düşman olmazlar falan mı diye düşünüyoruz. Emin olun ki güçleri yetse hemen bugün bu ümmetin bütün topraklarının üzerine yine çöreklenirler. Öyle bir gün geldiği zaman, öyle bir gün geldiği zaman Türkiye'nin şarkıcılarını, türkücülerini, kayınanalarını, kayınbabalarını tanıyan, dans dümbelek bilen, Michael Jackson'ı tanıyan ama Halid bin Velid'i asla tanımayan nesil mi ülkeyi koruyacak? Bu toprak uğruna, bu mukaddes değerler uğruna hayatı mide ve uçkurdan ibaret bilenler mi koruyacak? Arı ve namusu hayatı aşk ve şevk, aşk ve meşkten ibaret bilen güruh mu koruyacak? Böyle bir nesil canını, kanını, varlığını vatan toprağı uğruna, iman uğruna, İslam uğruna sebil edebilir mi? Fedakarlık yapabilir mi muhterem kardeşlerim? İşte onun için nesillerimizin yüreğinde cihat ve şehadet aşkı tazelenmelidir. Bilinçli bir şekilde bu çocuklarımıza bu düşmanlık değil, düşmana karşı uyanık olmaktır. Aha yanı başımızda Suriye'de olan bitenleri görüyoruz değil mi? Orada cihad edenler de var, cihattan kaçanlar da var. Böyle bir şey Allah korusun bizim başımıza gelirse bizim nesillerimizin kaçta kaçı benim canım, benim malım, benim mukaddes, bu mukaddes emanetler uğruna feda olsun diyebilecektir. Evet, Allah Celle Celaluhu cihat ve şehadet aşkını yüreklerinde hep canlı tutan bahtiyar kullara bizleri ilhak eylesin diyorum. Okuduğum ayet-i kerimede şöyle diyordu Allah Celle Celaluhu: müminlerden öyle yiğitler vardır ki Allah'a verdiği sözü tuttu, adaklarını yerine getirdiler. Canlarını adamışlardı, şehit oldular. Kimisi de sırasını beklemektedir. Asla sözlerinden dönmedi onlar. Bu ayet-i kerime muhterem kardeşlerim, yüreklerde cihat ve şehadet aşkının hep canlı olmasını, ya şehit olan ya şehadeti bekleyen olmak, ya şehit olmak ya şehadeti bekleyen olmak. O zaman ne olur? Efendimizin şu müjdesi hazır olur. Kim yürekten şehit olmayı isterse Allah'tan, yatağında ölse de şehittir der. Allah yüreklerimizden o aşkı eksik etmesin.